Efendim, bu arada Suudi Arabistan'da festival coşkusu var. 4 ay sürecek, 4 ay.
Suudi Arabistan dünyanın en büyük festivalini başlattı. Sporcular, sanatçılar, dünya yıldızları Riyad'a gitti, görkemli açılış törenine katıldı. Suudi Arabistan'da Prens Selman'ın ılımlı İslam'a dönüyoruz çıkışıyla başlayan değişim tüm hızıyla sürüyor. Riyad yönetimi son yıllarda spordan sanata birçok alanda açılım yaptı. Açılımın en dikkat çeken etkinliklerinden biri Riyad Sezonu adıyla düzenlenen eğlence festivali. Devlet destekli festival dünyanın en büyük müzik eğlence festivali olarak biliniyor. Suudi Arabistanlılar İsrail'in Gazze'deki katliamları nedeniyle festivalin akıbetini merak ediyordu. Prens Selman yönetimi iptal yok dedi. 4 ay sürecek festival 28 Ekim'de herkesin konuştuğu açılış töreniyle başladı. Törene aralarında Cristiano Ronaldo'nun da olduğu birçok ünlü katıldı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde ise Cadılar Bayramı kutlandı. Kutlamalara damga vuransa dronlarla oluşturulan iskelet şovuydu.